Herkese merhaba, umarım çok iyisinizdir. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugünkü tarot yorumumuz deste seçmeli ve Ağustos ayı ile ilgili bir yorum olacak. Ağustos ayında, ayında, <laughs> ayında size hangi enerjiler kuşatacak, hangi gelişmelerle e, gelişmeleri yaşayacaksınız, bunlara bir bakacağız. Yani aylık bir yorum şeklinde tüm Ağustos ayını kapsar diyebiliriz. Açıkçası şu an Ağustos'un ilk haftası içerisindeyiz. E, ve sonuna kadar olan süreci bir aktarmaya çalışacağım. Burada iki tane destem var ve destelerin üzerine obje koyacağım ve ilk defa farklı objeler getirdim. Farklı objeler koyacağım ve şimdiden tüm aslan burçlarının ve başak burçlarının doğum günü kutlu olsun. Özellikle başakların diyormuş. <laughs> Ben de Ağustos başağıyım. Ee, nedense böyle e, kutlamamama rağmen hep Ağustos ayı bana iyi gelmiştir, doğum günümün olduğu ay diye. O yüzden sizin de doğum gününüzü aslanlar ve başaklar olarak şimdiden kutlamak istedim. Tamam, şimdi destelerimizin üzerine obje koyarak başlayalım. Soldaki birinci destemin üzerine şöyle bir düşünen bebiş koyuyorum. Kel. Ee, düşünüyor. Elini yanağına koymuş. Düşünüyor bu bebiş. Soldaki birinci destemin üzerine bunu koydum. Hatta rahat görün diye şöyle koyayım. <laughs> Tamam mı? Dur, durmuyor. Tamam, şöyle koyalım o zaman. Sağdaki ikinci destemin üzerine de gözlerini kapatmış bebiş koyuyorum. Yani bu aslında görmedim, duymadım, bilmiyorum heykellerinden. Bu da görmedim olanı, gözlerini kapatmış, böyle gülüyor, sırıtıyor ama görmüyor bazı şeyleri. İkinci destenin üzerine de bu bebişi koyuyorum. Odaklanıp seçebilirsiniz. Dediğim gibi soldaki deste birinci deste, sağdaki deste de ikinci deste. Tekrar göstereyim. İkinci deste görmedim. Birinci deste de bilmiyorum aslında. Eğer seçiminizi yaptıysanız ben hemen birinci desteğiyle, yani bilmiyorum <laughs> bu düşünen bebişle başlamak istiyorum ve ikinci desteği kenara alıyorum. Hop. Evet, hoş geldiniz birinci desteği seçenler. Öncelikle bebeğimizi şuraya alalım ve e, şöyle bir şey yapacağım. Size gelen mesajları, aslında Ağustos ayı için duymanız gereken mesajları, aşk kartını ve tanrıça kartlarını kenara alacağım. Daha çok öncelikle neler yaşayacağınızı ve hangi enerjilerin sizi kuşatacağına bakacağız. Sonrasında o kartlara da bakacağız. Hava Kralı, Ateş Kraliçesi. <clears throat> Ay, görebiliyor musunuz hiç bilmiyorum. Telefon çok yukarıda. Bir ayağa kalkayım. Tamam, göremiyorsunuz. Şöyle yapmak lazım galiba. Evet. Hava Kralı, Ateş Kraliçesi, Su Dokuzlusu, Ateş Dokuzlusu ve Toprak Ası. İyimserlik, yeni başlangıçlar, İleri geri, gerçek aşk, tahayyüt, para üçlüsü, değnek prensi, güç, kılıç yedilisi ve kılıç beşlisi, dönüşüm, çiçeklenme, kutlama, yansıtmalar ve koşullanma. Öncelikle sevgili birinci desteği seçenler, bu ay nasıl enerjiler sizi kuşatacak, neler yaşana, yaşanacak dediğimde öncelikle sizi kuşatacak olan enerjilerden bahsetmek istiyorum. Bu ay birazcık umursamaz olduğunuz bir ay. Yani Ağustos ayı, bir dakika tütsü yanlış yere akıyor, deliğe akmıyor. Onu düzeltmem lazım. Hayır. Tütsü mü tıkanmış, dışarı akıyor. <laughs> Neyse şu an oraya kilitlenmeyeceğim artık, öyle oluversin bari bu seferlik. Öncelikle birinci desteği seçenler. Bu ay enerji olarak çok umursamaz bir halde geliyorsunuz ama umursamaz dediğim şöyle. Yaşadığınız sıkıntılara, kötü olaylara böyle aman öldüm bittim ben diye bakmak yerine gerçekten daha olumlu, daha pozitif yönlerine odaklanacağınız bir ay olacak. Bunun sebebi ne dediğimde, hani yıl boyunca ya da bundan önce yaşadığınız aylarda yaşadığınız bir takım sıkıntılar artık sizi bir iyileştirme sürecine sokmuş ve sizi güçlendirmiş. Hani iyileştirmeden öte de bir gücünüz gözüküyor burada. O yüzden birazcık daha umursamaz, birazcık daha oluruna bırakan, akışına bırakan, evet bazen takılan ama genel olarak bir şeyler için ekstra düşünce hali, ekstra karamsarlık ve ekstra olumsuzluk çalıştırdığınız bir ay içerisinde olmayacağınızı söyleyebilirim. Yani bu noktada Ağustos ayında büyük bir dönüşüm ve değişim geçireceksiniz. Yine aynı şekilde şunu söyleyeceğim size. Bu ay özellikle işte bir patrondan, bir babadan, bir aile büyüğünden, bir abiden, bir abladan, yani kadın veya erkek herhangi birinden alacağınız bir tavsiyeyle e, harekete geçeceğinizi görüyorum. Bu özellikle hayatta alınan bir karar olabilir. Yani bir yatırımla ilgili veya bir iş meselesiyle ilgili veya işte şehir değiştirmeyle, yurt dışına çıkmayla ilgili bir plan olabilir. Bununla ilgili bir tavsiye, bir fırsat çıkacak açıkçası ve sizin bu ay bunu daha çok düşüneceğinizi görüyorum. Yani atıyorum yurt dışında okumak istiyorsunuzdur, yurt dışında çalışmak istiyorsunuzdur, bir yatırım fikriniz vardır, bir araba alma fikriniz vardır. Yani herhangi böyle bir belki küçük bir eşya alma fikriniz bile olabilir. Atıyorum ev, evin salonlarına, evin bir köşesine bir şey alma fikriniz bile olabilir. Bu konuda böyle e, birilerinden yardım alacağınızı, akıl alacağınızı görüyorum açıkçası bu ay. Yani böyle bir durum yaşanacak ve bu evet sizi yani ilgilendirecek. Tamam belki çok büyük bir olay olmayacak ama yani ilgilendirecek. Buna yoğun bir derecede enerji akıtacaksınız.
Aynı zamanda yine şunu söyleyeceğim. Bu ay kendi e, aslında gücünüzün farkına vardığınız ve size kötü gelen sosyal çevreden uzaklaştığınız bir ay olacağı gözüküyor. Yani sizi aşağı çeken arkadaşlardan uzaklaşacak olabilirsiniz. Sizi aşağı çeken iş ortamını bırakacak olabilirsiniz. Çünkü bazı şeyleri artık bırakıp kendi gücünüzle ilerlediğiniz yeni başlangıçlar içerisinde olacağınız gözüküyor yine bu ay. Aynı zamanda yine Ağustos ayı için şunu söyleyeceğim. Duygusal anlamda gerçek aşkı bulduğunuz bir dönem olabilir veya mevcutta bir ilişkiniz varsa bu ilişkide bir canlanma yaşayabilirsiniz. Özellikle duygusal anlamda hani aşk hayatına dair endişelendiğiniz konular, kafanızda umutsuzluğa düştüğünüz, karamsarlığa düştüğünüz konular bir son bulacak. Yani genel olarak hayat sevgisine geldiğiniz, hayatı sevdiğiniz ve dolu dolu yaşadığınız bir ay sizi bekliyor diyebilirim. Çevrenizde sizi aşağı çeken herkesten kurtulacaksınız. Önemli işleriniz kesinlikle var. Önemli iş dediğim şöyle. Bazıları yatırım yapacak, dediğim gibi bazıları belki bir oda değiştirecek ama aynı şekilde aynı zamanda kariyer veya eğitim anlamında bir bolluk gözüküyor. Bu bir sınavı geçmek olabilir ya da Ağustos ayında bir sınavdan geçerli not almak olabilir. Ağustos ayında mezun olmak olabilir veya yeni bir işe başlamak, mevcut işte yükselmek, bir, böyle bir dönem içerisinde olacağınızı görüyorum. Gelecek vadeden bir girişimin, maddi bir, materyalist bir durumun içerisinde olacaksınız Ağustos ayında. Yine aynı zamanda bu ay bir e, düğün, nişan, bunların planları yapılabilir, bir doğum haberi, bunların planları yapılabilir gibi gözüküyor. Ben Ağustos ayında ruh halinizi iyi gördüm. Ee, bir kere insanlara olan bakış açınızda da kim size iyi, kim size kötü geliyor, bunları çok iyi ayırt edebildiğiniz bir noktada olacaksınız. Ee, aynı zamanda maddi olarak da duygusal olarak da endişelerinizin yok olduğu ve size iyi gelecek bir ay olarak gözüküyor birinci desteği seçenler. Yani spesifik ekstra bir şeyler duymak istiyorsanız da şunları söyleyeceğim. Size adım atacak birisi olabilir bu ay. Aşk anlamında yine aynı şekilde dediğim gibi iş konusundaki gelişmelere dikkat edin. Çok olumlu ve güzel gelişmeler var. Çok kendinizi tembel hissedebilirsiniz. E, aşk konusunda veya iş konusunda emek vermeyen bir ruh hali içerisinde hissedebilirsiniz. Bu sizin gücünüzden kaynaklı olacak diyebilirim. Birinci deste bu şekilde geldi. Bakalım e, size verilen kartlarda neler söyleniyor. Aşkı bugün çağır kartı geldi. Ne istediğinize karar verin, olacağınıza inanın, enerjinizi yüksek tutun. Her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız siz adım atın kartı geldi. Yani zaten size yaklaşan gerçek bir aşk var. Bu konuda emin olabilirsiniz. Ha, belki şu an işte ayrı olduğunuz biri vardır veya mevcut ilişkinizde çok birbirinizle duygularınızı yansıtamadığınız bir dönemdesinizdir. Ağustos ayı bunların şifalanmasını sağlayacak. Yine şurada e, tanrıça kartlarından Aira Kura, <laughs> artık nasıl okunuyorsa, bu geldi. Bir çiçek açmak kartı ve burada da sizin için çiçeklenme kartı vardı. Bu birazcık şöyle söyleyeyim.
Bu ay yapacağınız yeni başlangıçları e, temsil ediyor ki şurada da yeni başlangıçlar kartı var ve çiçek açma kartının altında da yeni başlıyorsun yazıyor. Yani çok net yeniden sıfırdan bir şeylere başlama durumu var. Aşka, maddiyata ve bunlar hep bir arada olabilir. Yani aşk mı maddiyat mı diye sorguluyorsanız hep bir arada, hepsini bir arada böyle tekrar yeniden başlatabilirsiniz. Ee, ve bu kart diyor ki bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol ve pes etme. Yani bu gücünü koru. Zaten sen çok güçlendin. Artık çiçek açıyorsun, sıfırdan başlıyorsun, yeniden oluşuyorsun diyen bir kart çok güzel geldi. Ee, ve Osho'nun kartlarına baktığımızda size gelen Ağustos mesajı: eğriyi düzeltmek için önce daha zor bir şey yapmalısın, kendini düzeltmelisin. Yani yanlışlıkları, etrafındaki yanlışlıkları düzene sokmak için önce kendine bir bakman lazım dedi. Bakalım verdiği mesaj neymiş? İnsan kapalı gözlerle kendine bakmayı, sessizce izlemeyi öğrenmek zorundadır ve hiçbir önyargı olmasın. İnsanlar sana bunlar senin kusurların dediler. O fikirleri içinde taşıma. Aksi takdirde onları bulacaksın. Çünkü düşünce çok marifetlidir. Senin hakkında söylenen her şeyi bir kenara koy. Yalnızca tek bir şeyi hatırla. Sen kendi otoritenini bilmedikçe hiçbir değeri, hiçbir anlamı yoktur. O yüzden ön yargısız ol. Lehinde ya da aleyhinde düşünme. Mutlak bir açıklık içinde ilerle ve gör. Sevgi doluysan ve nasıl izleyeceğini bilirsen en gizemli fenomenle karşı karşıya kalacaksın. Bir kusuru görmek onu çözümler. Buda'nın büyük sırrı budur. Bir şey yanlış yaptığını bilmen yeterlidir. Artık o yanlışı yapmazsın. Yani siz, size bazı kişiler bu ay gelip gerçekten şunu söyleyebilir. Sen şu konuda eksiksin, sen şu konuda kusurlusun, hatalısın. Onların dediği şeyleri kendim yerledim. Çok özür dilerim, çok sıcak. <laughs> Onların düşündüğü bu şeylere takılmadan sadece kendi fikirlerinizde bu gerçekten bir kusur mu, bir değil, kusur değil mi? Objektif bir biçimde yaklaşıp bunları algılamanızın gerektiği de e, bu ayki mesajlar arasında geldi size birinci desteği seçenler. Açıkçası Ağustos ayı zaten sevdiğim bir ay, dediğim gibi doğum günümde olduğu için, ama birinci desteği seçenler için de güzel gelişmeler olacağı gözüktü. Yani burada negatif, olumsuz sadece kılıç yedisi ve kılıç beşlisi kartı gördüm ama sonrasında da şunu gördüm. Zaten size ihanet eden, aldatan veya yalan söyleyen veya arkanızdan iş çıkaran, sürecinize ağır gelen insanları bu ay içerisinde çıkarmaya başlayacaksınız. O yüzden çok bir problem teşkil etmiyor. Hani biraz da umursamaz gibi oldu bu açılım. Çünkü dediğim gibi bu ay böyle çok bir şeylere takılı kalmadığınız, her şeyin akıp gittiği bir enerji sizi bekliyor olacak birinci desteği seçenler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım Ağustos ayı sizin için güzel geçer. Eğer rezone olduysak bana abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ben ikinci desteğe geçiyorum. Hoşça kalın. Şimdi şuraları bir toparlayalım. Ah, çok sıcak. İnanılmaz sıcak. Çok. Bir de hiç sıcak değilmiş gibi mumları yakmışım. <laughs> Evet. Tamam. Bebişi de alalım. Ve hoş geldiniz ikinci desteği seçenler. Umarım iyisinizdir. Ee, bu da gör, görmedim bebe-, bebişimizi. Görmedim bebişimizi şuraya koyalım. Ve şöyle bir kartlarımızı dizerek başlayalım. Önce Osho'nun kartını şuraya alacağım. Daha sonrasında aşk kartı ve Tanrıça rehberliği. Bunları en son açacağım. Hava onlusu, su ası, hayalci, güneş ve ego, korku, eğlence, olaylar, yaratıcı bir girişim, öğretmen, değnek beşlisi, kupa üçlüsü, e, değnek dörtlüsü, kupa sekizlisi ve değnek sekizlisi, yoğunluk, <clears throat> hayal, değişim, geçmiş yaşamlar ve savaşmak. Şimdi sevgili ikinci desteği seçenler, öncelikle size de şunu söylemek istiyorum. Birinci destede de vardı, ikinci destede de var. E, açıkçası burada bir değişim sürecinden siz de geçiyorsunuz. Birinci destedeki kadar yoğun değil ama Ağustos ayında sizi de değiştirecek olan, bakış açınızı, hayatınızı değiştirecek olan, bakın dönüm noktası kartıyla beraber çok büyük olaylar yaşanacağını söyleyebilirim. Öncelikle Ağustos ayının başları sizin için birazcık çevreyle çatışmalı, kavgalı, gürültülü ve patırtılı geçiyor gibi gözüktü. Burada değnek beşlisi kartı çevrenizle, arkadaşlarınızla, ailenizle, yani yakın olduğunuz kişilerle açıkçası çok çatışma ortamı içerisinde olabilirsiniz. Bir takım zorluklardan geçmişsiniz. Bu yüzden düşünceleriniz Ağustos ayında çok yoğun bir şekilde gözüküyor. Bu da çevreye bu şekilde yansıyabilir ama büyük kavgalar yaşanmayacak. Bu konuda içinizi rahat tutun diyebilirim. Yine şunu söyleyeceğim. Ağustos ayında sizi kuşatacak olan çok büyük bir korku enerjisi çıktı. Yani kuşatacak enerjilere baktığımda özellikle bakın burada şu gözüküyor. Yani sürekli sanki bir şey başaramayacağım, bir şey yapamayacağım korkusu veya bu aşk hayatı bana iyi gelmez, bu ilişkiye başlayamam. Hani hayata dair, günlük rutine dair böyle korkularınızın olacağı gözüküyor ama öyle olmayacak. Yani bu korkular olsa bile Ağustos ayında bir şekilde sosyal aktiviteler yapacağınıza, hani belki Luna Park'a gideceksiniz, belki sinemaya gideceksiniz e, ve çoğu için şu gözüküyor kupa üçlüsü ve değnek dörtlüsü kartıyla. Özellikle evlilikler, kutlamalar, nişanlar bu dönem içerisinde, yani Ağustos ayı içinde gündeminizde olacak. Yine gidecek olduğunuz bir tatil var. Yani Şöyle bir şey, bazıları bu Ağustos ayında büyük bir böyle plan yapabilir, tatil planı yapabilir. Birçoğu da küçük bir yol, hani böyle kısa mesafeli bir yol mesafesine gidip gelebilir gördüğüm kadarıyla. Ama yine de bu tatil size iyi gelecek gibi gözüküyor. Yine aynı zamanda bakın burada bir değişim geliyor. Hava kartı ve şu, hava onlusu ve şuradaki değişim kartıyla beraber sizin zor olan süreçleri geride bıraktığınız ve her şeyin yoluna girdiği bir dönem olacak Ağustos ayı. Özellikle bir bağımlılıktan kurtulacağınızı söylüyor hava onlusu kartı. Benim gördüğüm kadarıyla kupa sekizlisi ve hava onlusu burada diyor ki bağımlı olduğunuz belki bir şehirden, bağımlı olduğunuz belki bir insandan, hani bırakıp gitmeniz gereken ama bir, bir türlü bırakıp gidemediğiniz bir yerden artık mecburi olarak bırakıp gitme zamanınız başlayacak ve bu sizin hayatınızda çok büyük bir dönüm noktası yaratacak. Belki kariyer anlamında, belki ilişki anlamında ama sizin kendime yapamam, yani kendinize yapamam dediğiniz şeylerde bir artık inanç hali oluşacak ve bir sürü fırsatınız karşınıza çıkacak diyebilirim. Yine bu ay içerisinde yani böyle bir anda bir iş teklifi gelebilir, işinizde bir anda bir yükselme olabilir, bir anda aşk hayatınızda bir canlanma olabilir. Kaldı ki görüyorum aşk hayatında su asıyla beraber çok net bir canlanma var ve değnek dörtlüsü bu canlanmanın ciddi bir ilişki olacağından bahseder. Yani ya bu ay aşık olacaksınız ya da geçmişte kalan biriyle, çünkü burada geçmiş yaşamlar da çıktı, tekrar bir aşk canlanacak diyebilirim. Ama daha çok gördüğüm ben sizi geçmişte üzen ilişkilerden kopacağınız bu ay içinde ve tekrar aşık olacağınız, ruhsal anlamda büyüyeceğiniz, aynı zamanda da böyle artık kendinizi yeniye açacağınız bir Ağustos ayı içinde olacağınız gözüküyor. Yine bu e, Ağustos ayında şu var. Belki bir girişim durumunuz söz konusu olabilir. Kendi işinizi kurma, kendi işinizi yapma, internet üzerinden çalışma, hani böyle bir atılgan olduğunuz veya sıfırdan bir aktiviteye başlama, bir hobi öğrenme gibi bir durumun içerisine gireceğiniz gözüküyor açıkçası. Yani kendinizi sanki bu Ağustos ayında sürekli değiştirip geliştireceksiniz. Yapmam dediğim şeyleri, dediğiniz şeyleri yaparken bulabilirsiniz. Aynı şekilde geçmişte sürekli savaş haliniz, halinde olduğunuzu görüyorum Ağustos ayında yine. Çok mu hızlı konuşuyorum? Hep yanlış konuşuyorum ama sabahtan beri konuştuğum için böyle, lütfen kusura bakmayın. Kendinizle, e, kendi geçmişinizle çok fazla savaşmak zorunda kaldınız ve bu geçmişinizin sizi inançsızlaştırdığı için böyle, ama insanlar Ağustos ayında size destek olacak gibi gözüküyor. Yine aynı şekilde Ağustos ayında parasal konulara biraz fazla değer verebilirsiniz. Parasal şeylere biraz değer verebilirsiniz ve biraz bu değişimden dolayı, yani sizin şu, bakın bir kere hayatınızda dönüm noktası yaratacak olan bir olay var. Bu bir başarı, yani bir, bir şeyi kazanmak, bir sınavı kazanmak, bir işe başlamak, belki evlenmek.
Bunu yaşayacağınız bir evre var ama bu dönüm noktası birazcık sizi başta korkutacak. Yani değişime bir tık direneceğinizi görüyorum ruh haliniz iyi olsa da. Aslında hayallerinizin gerçek olduğu güzel bir ay içine giriyorsunuz. Özellikle güneş kartı burada diyor ki girişimlerinde de yaptığın şeylerde de mutlu sonucun var. Kendine güven ama o egonuz sizi birazcık aşağı çekebilir. Yine de çok güzel fırsatlarınız olacak bakın. Çoğu için de bir evlilik gözüküyor bu arada. Bu ay içinde yani bilmiyorum evlenen var galiba. Çoğu için bir kutlama dediğim gibi ya da yeni bir girişim. Ama ne olursa olsun bu mutlu edecek. Ee, ve kesinlikle aşk hayatı Ağustos ayında gündeminizde olacak. Hayallerinizi gerçekleştirecek özellikle bir aşk hayatı gündeminizde olacak diyebilirim. Birinci desteği seçenler. Şimdi bir de size gelen mesajlarla devam edelim. Evet, aşk kartlarından gerçek aşk kartı geldi. Bu ay kesinlikle gerçek aşk size hayırla geliyor. Yani öylesine kısacık bir ilişki değil, gerçek, ciddi ya da evliliğe giden bir aşk veya bir dönem içerisine giriyorsunuz olarak çıktı. Yine tanrıça kartlarına baktığımızda Ma- Maeve geldi. Döngüler ve ritimler. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır. Bu kart diyor ki ya bu ay çok güzel gelişmeler olacak. Çok güzel şeyler yaşayacaksın ve vücuduna eziyet etme. Daha sağlıklı beslen, daha çok hareket et. Çünkü buna çok açık olduğun, sen hareket ettikçe kendini daha da iyi hissedeceğin bir ay seninle olacak. Ve Buda'nın kartlarına, Osho'nun kartlarına baktığımızda da kendini yasaya göre idame ettir. Uyanış, uyanmış insan basit öğretisi budur. Bakalım ne anlatmaya çalışıyor. Bu ay için gelen mesaj bu. Bu, bu arada insan bilinçli olma potansiyeline sahip olsa da bilinçsiz doğar ve sen o potansiyeli gerçekleştirmek için çok çalışmadıkça potansiyel potansiyel olarak kalacaktır. Anladım. Yani burada bir değişim var ama siz buna direniyorsunuz ve direnirseniz sürekli farkına varamazsanız olduğunuz yerde sayarsınız. Bu çok önemli bir mesaj açıkçası. İnsan kendini fethetme yolunda içsel bir kapasiteyle doğar ama tüm enerjin dışa döner. Dışa dönük hırslı onu veya bunu arzulayan insanlarla birlikte yaşayan çocuk taklit etmeye başlar. Başkalarından öğrenir, ailesinden, öğretmenlerden, din adamlardan, politikalar, politikacılardan öğrenir ve hepsi aynı gemidedir. Yine burada bir öğretmen altında ego çıkmıştı. Size bu ego yaratan durum, sizi maddi şeylere odaklayan durum çevreden birinden gördüğünüz bir harekette olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yine bir mesaj daha geldi buradan. Biri para peşindedir, biri güç peşindedir, biri şöhret peşindedir. Ama kimse kendi benliğiyle ilgilenmez. Kimse o muazzam kişisel keşif yolculuğuna çıkmaya hazır değildir. Bu da kendine hakim ol der. Hakimiyetle ilgileniyorsan kim ilgilenmez ki? O zaman kişisel hakimiyete odaklan. Zamanını başkalarının üzerinde hakimiyet kurmaya çalışmakla harcama dedi kart. Yani bu ayda artık bu mesajdan ne çıkarırsınız bilemiyorum ama şöyle ekrana da göstereyim. Birinci desteği göstermeyi unutmuştum ama size de göstereyim. Belki Ağustos ayının sonunda dönüp bir daha dinlemek istersiniz. İkinci desteği seçenler.
Açıkçası Ağustos ayında sizi kuşatacak olan gelişmeler ve yaşayacaklarınız bu şekilde geldi. En kaba şekliyle, en hızlı şekliyle biraz hızlı bir okuma oldu. Ama umarım rezone olabilmişizdir. Umarım açılımı beğenmişsinizdir ve umarım Ağustos ayı sizin için güzel geçer. Bana abone olabilirsiniz, videomuzu beğenebilirsiniz ve özel açılım almak için aşağıdaki bilgi kutucuğundaki Instagram ve mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.